Gidişattan bahsediyoruz abi. Ekonomi nasıl?
Neyden?
Ekonomiden bahsediyoruz. A Haber'den geliyoruz biz. Nasıl, memnun musunuz ekonomiden?
Ne televizyonu bu?
A Haber abi.
Ha?
A Haber.
A mı? A.
A Haber'i seviyoruz. Ülke süper. Süper gücüz. Gittikçe iyiye gidiyor bu ülke. Bu ülkede emeklinin, asgari ücretlinin, her şeyin yaşaması refah. Herkesin cebinde milyon para var. Yalan söylüyorlar.
Var mı abi?
Namkör.
Abi ekonomik gidişatı soruyorum. Nasıl ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Şimdi bunu yayınlıyorsanız söyleyeyim.
Evet, yayınlayacağız abi.
Şimdi hükümetimiz bir sürü işkence altında, görüyorsun işte yurt dışındaki insanlar, ülkeler, yani hep her taraf baskı yapıyor.
Hı hı.
Yani bundan iyisi olmaz ki.
Hangi ülkeler baskı yapıyor abi ve niçin baskı yapıyor?
Amerika yapıyor.
Amerika ön planda, İsrail arka planda.
Yani dediği gibi.
Ülkemizi yıkmaya çalışıyor. Siyonistler, masonlar hepsi el birliği içinde.
Şimdi ben bütün yurt bütün yurt dışlarında gezdim.
Çekemiyorlar bizi.
Bu ülke gibi refah ülke var mı? Şu insanları hiçbir sokakta bulamazsın.
Hangi ülkelere gittiniz abi?
En garibanın dört tane evi var Türkiye'de. Üç arabası var. Bir traktörü, bir el arabası, bir at arabası var. Yok mu abi?
Evet doğru.
Var mı abi sizin arabanız, eviniz?
Namkör millet, namkör.
Arabam benim vardı, sattım.
Üç araba diyor.
İhtiyaç fazlasından satmıştır abi.
Yok ihtiyaç değil yani, israf yani, günah.
Kullanmıyordur, satmıştır. Yani kullanmıyorsa ne yapacak?
Günah yani. Şu anda hükümetimiz mesela zor durumda. Biz de artık ayağımıza göre yorganımızı uzatıyoruz.
Öyle.
Yardımcı oluyoruz kim?
Tabii canım.
Battaniyemizi ona göre üstümüze çekeceğiz. Yapacak bir, başka bir şey yok.
Evet.
Yani ülke iyi, ferah. Milletin cebinde on bin liralık telefonla dolaşıyor, açım diyor.
Ya kardeşim ben kaz kuyruğuna giderdim, kaz biterdi. Gider kaymakamdan kağıt alırdım.
Hiç. Yani.
Giderdim, kaz bitmiş.
Hiç.
Elektrik yok köylerde.
Mumla oturuyorlardı.
Yani bu ülkenin kıymetini bilmiyor insanlar.
Öyle.
Fakiriz, açız diyenlerin cebinde beş on bin lira para varmış.
yirmi yıl önce, ya ne yirmi yıl önce bu millet ayakkabısız dolaşıyordu. Adidas var mıydı? Nike var mıydı? Var mıydı? Çarıkla dolaşıyordu millet.
Evet doğru.
Çarıkla dolaşıyordu, hiç namkör, namkör. Bir millet namkör. Başka hiçbir şey değil.
A- a- aynen öyle, aynen öyle.
Yani
Eklemek istediğim bir şey var mı abi sizin?
Eklemek istediğimiz yani insanlar bu değeri bilsin yani Türkiye'nin bu gidişatı inşallah iyiye gidecek.
iyi gidişat.
Yani bu bu yollar, bu hastaneler yapılıyor, ilaç kuyrukları yok.
İyi zaten.
Yani bunu gençlerimiz bilmiyor yani.
Yol yaptık, köprü yaptık.
Biz bilmiyor yani.
Köprü yaptık.
Bunu e- eski insanlar bilir bunu.
Öğrenecekler. Ya.
Gençlerimiz bilmiyor. Çünkü taşın altına parmağını sokmadılar.
yirmi yıl önce yol yoktu be.
Ha, yol yoktu, hastane yoktu. Bugün
Ee, araba tarladan gidiyordu.
Arabalar nereden gidiyordu?
yani bugün hangi eczaneye gitsen ilacını alıyorsun bedava yani.
Nereden gidecek? Yani kuruş para ödemiyorsun.
Bundan iyi bir şey var mı?
Hiç.
Vergi yok. Ülkede vergi veren yok. Ondan sonra borcu olan yok. Herkesin cebinde milyon para, açım diyor. Yalancılar. Hain. Vatan haini.
Yalan mı abi?
Ya daha iyi de olabilir inşallah. Yani temennimiz daha iyi olması.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Sağ olun.
Peki abi, çok sağ ol. Türkiye'nin ekonomik gidişatını soruyoruz. Nasıl ekonominiz sizce?
E, şu orta çok pahalı, hayat pahalı.
Pahalı.
Pahalı, çok pahalı.
Neden abi? Neler pahalı? Neyi alamıyorsunuz?
E, yüz, eskiden ellide yüz geldi üzerine.
Elektrik.
Elektrik, su, mazot. E, bir yere yolcu yolcu olarak gidiyorsun. Mesela elli milyona gidiyor. Şimdi yüz elli milyon oldu.
Bence uygun.
Uygun mu?
Uygun tabii.
Uygun değil.
Neden?
Demirde zam gelmiş, çimentoya zam gelmiş. Yani adam bir bir ev yapamıyor.
Bu devirde her bir garibanın dört tane evi var.
Garibandan görmüyor. Hepsi sokakta. Ya,
Dört tane evi, üç arabası, bir traktörü, bir el arabası, bir at arabası var herkesin.
o yan dilencidir yoksa çarpmış bir yerde. Nere bunu?
Yok ne çarpacak?
Tabii.
Herkesin var. En garibanın diyenin cebinde beş bin lira var.
Hayır. beş milyar.
Tabii.
Sen yalan konuşma, doğru konuş.
Öyle yalan mı?
Tabii ya. Ne adamı, ben burada yirmi senede çalışıyorum. Beni bir üç tane araba aldım. Zor zor kaldım, sattım. Bak krediye girdim.
Ne kredi?
Kredi, kredi yüz otuz, yüz otuza kesiyor.
Bir şey olmaz mı?
Ben maaş alamıyorum.
Niye?
Ma kredi var.
E, ne yaptın kredi?
Yaptım. Ev aldım.
E daha ne? İşte var, herkesin evi var.
Ev aldım, hele, hele inşaat hanlı. İnşaat hanlı hele giremedim.
Bu ülkede en garibanım diyenin altında Porsche marka araba var.
Ya sen o, az o tarafa geç.
O derece.
Tabii.
Sen o tarafa geç, konuşma. Tamam.
E niye canım? Biz de fikrimizi söyleyelim.
Ya yalan konuşma.
İyi diyor abi.
Yalan konuş.
Telefonu var C D.
Tabii telefonu var. Ne üçü? beş bin liralık telefonla da dolaşıyor millet.
Şimdi pardon.
Bu ülkede kimsenin borcu yok abi. Bu ülkede borçluyum diyen ne
Abi var diyor. Abinin borcu var mı?
Ya, ya sen ona ne kadar bir adamı çağır.
kimsenin borcu yok ya. Kimsenin borcu yok.
Pardon. Gelir misin?
Kimsenin borcu yok.
Ona ona onu söyle, onu söyle bakın kaç. Ben yokum, konuşmuyorum, tamam.
Aynen öyle. Yok konuş canım.
Sana sana sen seni senin ben sana söyleyeyim mi kalbi kırır, dur ya.
Fikrini söyle canım. Söyle canım. Yok canım, niye kalbimiz kırılsın?
Eyvallah abi.
Ne olacak böyle ya? Daha çok istiyoruz. Biz öyle bir milletiz ya. Çalışmadan araba versin devlet bana, ev versin, maaş versin. O kadar, o kadar.
Ağzımızı açalım, armut düşsün.
Eve de yemek yollasın bize ya.
Hiç.
Bu kadar basit.
Eskiden hastanelerde mesela kuyruklar varmış.
Bitmez. O konuya girmesin.
Allah razı olsun reis sayesinde şimdi evde bekliyoruz.
Bitmez yani. Kuyruk ne demek ya? Kuyruk ne? Eve geliyor doktor eve.
He.
Garibanım diye bakıyorsun cebinde üç milyon lira telefon, sigara, nah böyle on beş bin lira.
Önceden kuyruklarda bekliyordu.
Ben köylüyüm, soğan üretiyorum, bir lira dedim pahalı diyor.
Yani bu kadarlık sigarayı
Markete girdim mi bana lark mork sigara ver diyor, on beş lira ona seslenmiyor. Ben soğan üretiyorum bir lira diyor. Pahalı bir lira soğan diyor.
yalan atıyorlar. Tezek içiyoruz diyorlar sigara pahalılığında. Herkesin cebinde Marlboro var.
Ekonomi kötü diyenler yalan mı söylüyor abi?
Pek derini bilmem.
Şimdi az önceki abi duydun herhalde.
Ya. Ya diyebilir. Herkes özgürdür. Herkesin görüşüne saygımız sonsuz. O öyle görüyordur.
Şimdi abi çıkarsa cebinden beş bin lira para çıkartır.
Çalışmanın ekonomisi dardır. Ama çalışmazsan her şeyin maliyeti dar.
Öyle değil mi abi?
E, cebinde üç beş tane telefon olur da e, bu zaruri ihtiyaç mı olur mu?
Hiç.
Nasıl istiyor? Daha daha güzel. Çalışırsan öyle olur bu canım.
Hiç. Ç- çalarsan pardon çalışırsan olur. Neden olmasın? Öyle değil mi abi?
<laughs> Mutlaka, mutlaka. Ben yaşım altmış yedi bak, halen çalışıyorum bak.
Öyle.
Ne iş yapıyorsunuz abi siz?
Çiftçiyim.
Çiftçisiniz. Çiftçilik bitti diyorlar.
Çiftçi kim bitti diyor.
Bazı, bazı vatandaşlar çiftçilik bitti diyor.
Bu ülkede çiftçilik biter mi ya?
Bitmez.
Bu ülkede çiftçilik biter mi ya? Biz tarım ülkesiyiz ya. Her şeyimizi kendimiz üretiyoruz. Yok e, Suriye'den e, şey alınmış, patates alınmış. Yok buğday alınmış. Biz onlara yardım etmek zorundayız. Onlar bizim ümmet kardeşimiz ilk önce. Yani yedi milyon varmış ülkede, yalan.
Şimdi ben ben çiftçiyim dedim de ben çiftçiliği bırakalı on beş sene oldu arkadaş.
Hı hı. Hala çalışıyorum.
Bilemem devletin politikasını ama bak bağ bahçe var, onunla bir şey kazanmıyor. Neden biliyor musun? Maliyetler artınca ekmiyorum, hesap ediyorum. Ben A'dan Z'ye yazarım, attığım gübre mazot aynı kurtarmıyor. Kurtarmayınca bıraktım.
Bırak.
Ha, ben ne yaşıt bir traktörüm vardı ekstra.
Niye kurtarmıyor abi?
Ya hesap ediyorum, kurtarmıyor.
Kurtarır aslında da.
Ekmek şeyden çaydan ucuz. Ekmek bir lira olduğu müddetçe zor. Çünkü ekmek devletin politikası, aç kalmasın milleti ama bir kilo buğday bir bardak çay parası etmiyor. Bir bardak çay, geçen gün şurada bir çay içtik, adam
İyiyiz iyiyiz.
Geçiminiz,
yedi lira istedi.
Olsun o kadar canım. O kadar da olacak.
geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz abi? Geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Bir emekliyiz, onunla idare ediyoruz işte.
Emekli maaşı. Ne kadar alıyorsunuz abi?
Allah bereket.
Emekliler de şikayetçi bazı emekliler durumdan.
Ya şimdi Allah bereket versin.
Nankör millet.
Bana bin üç yüz doksan bin dört yüz lira para veriyorlar.
Oh, dünyanın parası.
Ben yetiriyorum. Sigara içme bilmem yapmam yetiriyorum.
Kim alıyor o parayı? Kim alıyor o parayı ya? Kim alıyor o parayı?
Allah bereket versin.
Yetmez mi hiç?
Peki abi. Teşekkür ederim. Türkiye'nin ekonomik gidişatını soruyorum abi.
İyi günler.
Nasıl ekonomik gidişat?
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Benden şey al. Çok rahat şekilde yaşıyor.
Siz emekli misiniz abi?
Emekli, emekli.
Ne kadar emekli maaş alıyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Söyleyeyim mi?
Evet.
<laughs> Söyle.
Bu ülkede emekliye verilen hakkın doksan dokuzu fazla, emekliye yüzde biri yeter. Emekliye yetiyor.
Ekonomi o kadar iyi yani.
İyi tabi.
Ben memnunum.
Tabi memnun
Memnunsunuz.
Şahsen memnunum.
olmayan var mı?
Süper. Avrupa'yı aratmıyor oğlum.
Tabi.
yirmi beş,
Hastalığınız falan var mı abi?
Tabi.
hayır yok. seksen yaşın, hayır gitmem.
Hastaneye falan gidiyor musunuz?
Kendine bakacağım. yirmi beş sene yurt dışında kaldım.
Ya.
Vallahi dört gözle aradım burayı.
Almanya bizi kıskanmıyor mu amca Allah aşkına?
Haydi. Evet, kıskanıyorum.
Kıskanıyor Almanya'da.
Neresinde
Hem de nasıl?
Neyi?
yaşadınız?
Hem de Stuttgart'ta
Stutt
Stuttgart.
ust,
Mercedes fabrikası Stuttgart'tadır Almanya'da.
usta olarak gittim ben.
Ben de oradayım. Ben Almanya'da yaşıyorum.
Ha, gördüm.
Evet.
Helal lan.
Yani Almanya Stuttgart'ta Mercedes fabrikası var Türklerin şu anda.
Vallahi iyi.
Aldı.
Türklerin mi Almanya?
Aldı.
Ya, sen yine devlet e, Alman da fakat biz Türkler çok üst kademelere geldi.
A, sahibi. Sahibi şu anda Türk. Sahibi Türk.
Çalışıyorlar.
Şu anda Almanya Almanya olduysa Türk Türkiye sayesinde oldu.
Evet. İş sahipleri var. Evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Ayakta duramazdı.
Sanayi mi var? Her yer çöp yığılı.
Ben altmış üçte gittim, seksen beşte geldim. Gittiğim zaman binalarda kurşun izleri vardı.
Abi ben o dönemi bilmem de e, sizin mesela gittiğiniz senelerde Türkiye'de hastanelerde kuyruk vardı diyorlar.
Tabii.
Onu yaşama, onu sorma bana.
Ay,
O
Neden abi?
şimdi evde bekliyoruz.
ilaç alma, ilaç alma, hastane onu sorma.
Ya. Şimdi her şey bedava.
Devir attı, çağ atladı Türkiye.
Millet namkör amca.
Vallahi nankör, doğru söylüyorsun.
Namkör millet.
Ben sabahleyin namazı kılar, para almak için bankaya kuyruğa girerdim.
Kuyruğa gider. Benim dedem, benim dedem de öyle.
İlaç almak için kuyruğa gider. Şimdi
Benim dedem öldüğünde, bak benim dedem öldüğünde
Şimdi kuyruk yok mu?
yok bey.
hastaneden yıkamadılar. Kuru temizlemeci yıkadı.
Ben
Benim dedemi kuru temizlemeci yıkadı. Hastanede yıkamadılar da.
evet.
Ya.
Oğlum biz senin gibi bir oğlum, bir kızım vardı. Maalesef onlar için geldim ben buraya.
Hı?
Uyum sağlayamadı, geri gitti.
Ya.
Lufthansa'da kaptan düşün.
Ya.
üç yüz seksen büyük uçaklarda onu uçur.
Hı hı.
Kızım da maalesef Dubai'ye gitti. Orada yaşıyor. on beş on beş gün önce oradaydım.
Niye orada? Niye yurt dışında yaşıyorlar abi?
Allah bütün zenginliği oraya vermiş.
Bizim ülkemiz de zengin.
altmış, altmış katlı şey, kumun üzerine yapmışlar.
Bizim ülkemiz Dubai'den daha zengin aslında.
Zengin de fakat aradım burayı.
Anladım.
Onu da aradım. Evet.
Bizim ülkemiz daha zengin Dubai'den.
Aradım. Kuru oğlum, hep yapmacık ya.
E, çöl çöl.
Ağaç bile plastik yapmış.
Çöl. E, hiç çöl her yer.
Otobanı geç sekiz tane gidiş sekiz geliş. Fakat yanı kum.
Yol yapmış.
Şimdi yollarımızdan memnun
Kum.
Araplar yol yaptı.
musunuz abi?
Hem de nasıl?
Bizim yollarımız.
Duble.
Ben Sivaslıyım. Sivas'a gidip geliyorum. Vallahi o Kayseri yolu var ya. yüz seksenden git.
Hiç.
Neyse tamam. Lan.
Tamam.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol abi. Ağzına sağlık.
Size sağlıklar.
<laughs> Sağ ol abi. Eyvallah. Türkiye'nin ekonomik gidişatını soruyorum. Nasıl memnun musunuz halinizden?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Ben o konuda hiçbir bilgim yok.
Neden abi? Yani cebinizdeki paradan haberiniz vardır muhakkak ki abi. Biz A M Haber'den geliyoruz.
Doğrudur ama şu anda hiçbir bilgim yok. Ee, Bir şey diyemem yani.
Cebinizde kaç para var abi? Öyle sorayım o zaman size.
Çıkarsa beş bin lira çıkarır. Herkes memnun bu devirde. Herkesin hayatı rahat.
Siz memnun musunuz abi?
Öyle değil mi?
Öyle olan yaşıyor, olmayan da sürünüyor işte.
Olmayan da yok ki, herkes de var.
Herkeste de var yani. Yok diyene de inanmıyorum.
Nankör.
Şuralara bir bakıver.
Ya.
Bir bakıver.
Daha öncesini söylesene abi.
Sen, sen emekli olmadın mı ya? Ben emekliyim, halen çalışıyorum, ayrı mesele.
Olacağım. Aynen. Ben de olacağım.
Ol.
Eyvallah. Nasıl gidişattan memnun musunuz?
Vallahi ben ekim, emekliyim.
Hı hı. Memnun değilsiniz.
Memur değilim.
Neden memnun değilsiniz abi?
Türkiye'nin durumu belli yani.
Getiremiyorsunuz herhalde aldığınız emekli maaşını.
Maaşlar yetmiyor.
Hı hı.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Nasıl yetmiyor abi? Herkesin dört tane evi, üç arabası, bir traktörü, iki el arabası, bir at arabası var. Herkes ferah tabii.
Herkes de.
Milletin cebinde on bin liralık telefon var. Nasıl yetmiyor?
Var mı? Sizde var mı abi on bin liralık telefon?
Var, telefon var da hep hepsi borçtur.
Borçla alınmış.
He.
E, almış ama sonuçta canım.
Ya boş ver. Şimdi girmek girmek istemiyorum.
Ne kadar emekli maaş alıyorsunuz abi?
Emekli memuruyum.
iki bin üzerinde alıyorsunuz.
Evet.
Çok şükür. Hangi ülkede hangi ülkede iki bin lira alan emekli var?
Şükürler o. Şükürler olsun ona şükür diyeceğim yok da gene yetmiyor. Hep bankaya muhtacız.
Borçlusunuz.
Evet.
Banka reis şu anda dünyaya kredi veriyor. Dünyaya kredi veren reisimiz var. Çok şükür.
Ona şükürler olsun. Ben Erdoğan'dan memnunum yani. Herhangi bir sıkıntım yok.
Tabii.
Bu, bu konuda rahatım.
Ama geçinememekten şikayet
Kendimi bildim bileni Erdoğan veriyorum ben. Ama gene yetmiyor. Maaş yetmiyor.
yetmiyor.
Evet.
Yetmesi lazım abi, nasıl yetmiyor?
Ya yetmiyor kardeşim. Bak oğlanı evlendireceğim. Maaş yetmiyor. Hep borç, her borç. Ne yapayım?
Bir şey olmaz abi, herkese var borç. Amerika'nın bile borcu var.
E, borç olmadan zaten insan yaşayamaz.
Borç yiğidin kamçısıdır.
<laughs> Doğrudur.
Bir şey olmaz abi, ne olacak?
Türkiye'nin bir hayli dış borcu olduğu da söyleniyor. Tam
O milletin borcu, devletin borcu değil.
devletin borcu değil.
Emekliye verilen, bak şu anda emekliye verilen doksan dokuz, yüz hakkın doksan dokuz fazla, yüzde bir emekliye yeter.
Türkiye bak bak gerçekleri bak gerçekleri gerçekleri
Yetmiyor diyor ama amca.
İki tane ikramiye alıyor reis.
konuş. Gerçekleri konuşalım. Eğer bu e, hükümet nereden nereye getirdi?
Hı hı. Nereden nereye getirdi abi?
Bankalar bataktı.
Tabii.
Batak bankalar vardı. Allah kurtardı.
Bankalara kurtardı diyorsun.
Sen bakma şu anda yirmi dört milyon kişinin hacizlik durumu var ama yalan.
Türkiye'nin Türkiye'nin de etrafında çok dış güçler var.
Dış güçler.
Dış mihrakların oyununa geliyorsun.
Bir de bu bir de deprem de eklendi.
Müdahale ediyorlar. Ya.
Allah
Yalan atıyorlar. Yok deprem paraları nerede? Deprem paraları yol yapılmış. Yalan.
onlar yalandır, yalandır yani.
İnanmıyoruz.
Yalan mı abi?
Tabii.
Yalan yalan.
Tabii. Her ne kadar açıklayamasalar da nerede olduğunu yani.
Ben Erdoğan'a destek veriyorum buradan.
Hı hı.
Allah ondan razı olsun.
Allah bizim ömrümüzden alsın, onun ömrüne versin.
Evet. Amin amin.
Peki abi. Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Hayırlı yayınlar.
Ekonomik gidişatı soruyoruz abi. Memnun musunuz ekonomiden?
Memnun değilim ekonomik gidişattan.
Neden abi?
Ee, hayat çok pahalı, her şey çok pahalı. Gelirlerimiz ona göre çok az. Az olduğu için de ee, geçinemiyoruz.
Vatandaştan biz soruyoruz, mikrofon uzatıyoruz. Ekonominin iyi olduğunu, geçinebildiklerini de söyleyenler var. Bunlar neden bu şekilde lanse ediyorlar abi?
Vallahi onlar rant sahibidir. Daha çok gelirleri vardır. O açıdan belki ee, olabilir ama ben bir emekli olarak geçinemiyorum.
Ne kadar maaş alıyorsunuz abi?
Vallahi işte ben iki bin iki yüz.
Çok şükür iki bin iki yüz lira alan emekli mi var abi dünyada? Çok şükür. İyi.
Vallahi asgari ücret al alıyoruz yani sonuçta.
Çok iyi, çok iyi. Yani bu ülkede emekliye verilen doksan dokuzu, yüz hakkın doksan dokuzu fazla, yüzde biri yeter emekliye.
Fazla çok.
Her, her imkanı yok abi, nasıl geçinemiyoruz?
Geçinemediğinden bahsediyor abi abimiz.
Her emeklide arabası var, evi var, cebinde on bin lira telefon. Şimdi çıkarsan on bin lira tele, şey çıkarsın, para çıkarsın cebinden.
Vallahi etiketleri görmüyorsunuz herhalde. Bu hayat pahalılığında yani geçinmek mümkün değil.
Dünyada var pahalılık, tek bizde değil ki.
Şimdi dünya, ben bir dünya vatandaşıysam bugün Almanya'ya gidemiyorum veyahut da başka bir yere seyahat edemiyorum.
Ne yapacağız abi Almanya'da?
Sadece Antalya'da seyahat edebiliyorum.
Burası daha güzel zaten. Oralar buraya geliyor, kıskanıyorlar bizi. Almanya bizi kıskanıyor. Hollanda kıskanıyor, Belçika kıskanıyor. Onlar buraya geliyor. Bizim gitmemize gerek yok. Neyine gideceksin Almanya'nın?
Vallahi kardeşim
Bitmiş ekonomisi var. Yerler hep çöp, pislik. Gariban ülke Almanya. Neyine gideceksin abi?
öyle diyoruz da işte bugün e, orada üç milyon işçimiz çalışıyor Almanya'da. Suriyeliler oraya gitmeye çalışıyor. Deniz aşırı e, bir anlamda e, telef olup gidiyorlar yollarda yani.
Suriyeliler bu ülkeye bereket getirdi. Huzur getirdi, mutluluk getirdi.
O sizin görüşünüz. Ben ona
Sağlık hizmetlerinden nasıl memnun musunuz abi? Hastanedeki sağlık hizmetlerimizden.
valla sağlık hizmetlerinden bir ara memnundum. Fakat daha sonra bu yine paraya dönüştü işler. Her şekil ve biçimde e, para alınmaya başlandı. E, o açıdan pek sosyal devlet anlayışıyla bu işin olmadığını e, anlıyorum. O nedenle hastanelerden de memnun olabilmem için bana iyi hizmet vermesi lazım. O hizmetin de denetlenmesi lazım.
Hasta.
Denetlenme yapılmayınca da bu işler olmaz.
Önceden kaç hastane vardı bu ülkede, şimdi kaç hastane var? Bak şehir hastaneleri yapıldı. Daha ne? Daha ne olsun abi? Önceden önceden insanlar hastane kuyruklarında ölüyordu. Şimdi evde ölüyor.
Şimdi e, bir sağlık politikası olması lazım devletin. Nedir bu sağlık politikası? Büyük hastane yapmakla bu işler olmuyor. Önemli olan belli mahallelerde halkın e, hizmet yapabileceği, gidebileceği, hizmet verebileceği birimlerin oluşması lazım. Şimdi
Bilimde birinciyiz. Organik hoşaf ürettik. Daha ne yapalım? Bilimde gidiyoruz.
ama ben aşı bulamıyorum grip hastası eczanelerde ya <laughs> arkadaşım ya.
İlerliyoruz. Ya limon ya abi.
Ez, eczanede ben grip hastası bulamıyorum.
Grip için en C vitamini yeterli. Portakal ya, kış ayındayız. Antalya'da yaşıyor. Portakal limon yedim mi geçiyor zaten.
Tamam, doğru söylüyorsun. Ee, onu da yememiz gerekir ama e, bugün dört beş lira portakalın kilosu. Bunu biliyor musun?
E biz de yerden toplarız, ne olacak?
Tamam, o da olabilir.
Ücretsiz.